Yakın gelecekte toplum genetik üstünlük yasalarıyla yönetilmektedir. İnsanların büyük çoğunluğu laboratuvarlarda kusursuz bir şekilde tasarlanır. Herkesin bilgileri genetik bir veri tabanında kayıtlıdır. Laboratuvarda tasarlananlar geçerli kabul edilirken doğal yollarla doğanlar geçersiz sayılır. Çünkü onların genetik hastalıklara yatkın olduğu düşünülür. Bu bazen ciddi rahatsızlıklar olurken bazen de sadece göz bozukluğu gibi şeylerdir. Her ne kadar genetik ayrımcılık resmen yasaklansa da işverenler gizlice idrar testleri yapar ya da özgeçmiş zarflarındaki tükürükten bile D N A profili çıkarır. Bu yüzden geçersiz olanlar hep sıradan ve değersiz işlere itilmiştir. Vincent da bu dünyada hayatta kalabilmek için her sabah evinde uzun bir hazırlık sürecinden geçer. Önce tıraş olur, vücudunu baştan aşağı fırçalayarak tek bir ölü deri ya da saç telinin bile düşmesine izin vermez. Ardından banyoda topladığı tüm saç ve deri kalıntılarını yakarak iz bırakmaz. Daha sonra buzdolabından çıkardığı idrar torbasını vücuduna bağlar, böylece testlerde kendi örneğiymiş gibi gösterebilir. Ayrıca kan örneği vermesi gerektiğinde kullanmak üzere küçük bir miktar kanı sahte bir parmak ucunun içine yerleştirir ve onu dikkatlice kendi parmağına takar. Tüm bu hazırlıkların ardından Vincent Gattaca uzay havacılık şirketine doğru yola çıkar. Burada her çalışanın girişte parmağını deldirip kan örneği vermesi zorunludur. Vincent da sahte parmak ucunu makineye uzatır ve kimliğini bu şekilde gizlice onaylatır. Vincent masasına oturup bilgisayarda farklı uzay uçuş planları üzerinde çalışmaya başlar. Ara sıra küçük bir cihaz çıkarıp klavyesini temizleyerek üzerinde kalabilecek D N A izlerini siler. Görev direktörü yanına gelir, Vincent'in titizliğini övgüyle karşılar ve bir hafta içinde Satürn'ün uydusu Titan'a yapılacak uçuş ekibine seçildiğini doğrular. Adam uzaklaştıktan sonra Vincent gizlice küçük bir kavanoz açar ve içine sakladığı deri parçacıkları, saç telleri ve tırnak kırıntılarını çalışma alanına serper. Ardından çekmecesinde sakladığı tarak üzerine de bir saç teli bırakır. Böylece her şey normal görünür. Daha sonra Titan görevi öncesinde yapılan madde testine alınır. Vücuduna gizlice bağladığı idrar torbası sayesinde örneği verir. Doktor örneği makinede incelediğinde Vincent'in sahte kimliğiyle eşleşen sonuç çıkar. İş çıkışında Vincent bir başka uzay aracının dünyadan havalanışını izlemeye gider. O sırada iş arkadaşı Irene yanına gelir, Titan görevine seçildiği için onu tebrik eder. Ardından gülümseyerek her gün fırlatılan tüm araçları tek tek izleyen tek kişi olduğunu söyler. Burada film bir geri dönüşle Vincent'in çocukluğunu gösterir. Annesi ve babası sahilde kısa bir anlık yakınlaşma sırasında korunmasız birlikte olur ve annesi tesadüfen hamile kalır. O dönemlerde doğal yollarla doğum artık çok nadir bir şeydir. Vincent dünyaya geldiğinde doktorlar hemen kan örneği alır ve genetik test yaparlar. Sonuçlar ileride birçok hastalığa yakalanma riski olduğunu ve yaşam beklentisinin sadece otuz yıl olacağını gösterir. Çocukluğu oldukça zor geçer. En ufak bir nezle, küçük bir yara ya da çizik bile annesi tarafından ölümcül bir tehlike gibi görülür.
Okullar sigorta sorunları nedeniyle Vincent'i kabul etmez. Kötü genleri yüzünden olası riskleri kimse üstlenmek istemez. Sonunda ailesi ikinci bir çocuk sahibi olmaya karar verir ve bu kez işi şansa bırakmaz, genetik laboratuvarına giderler. Böylece Anton doğar. Onda hiçbir genetik kusur yoktur. Anton mutlu bir çocukluk geçirirken abi Vincent'le de vakit geçirmekten hoşlanır. Fakat Vincent anne babasının gözünde kardeşinin her zaman ayrıcalıklı olduğunu hisseder. İki kardeş aileleri görmediğinde denizde chicken dedikleri bir oyun oynar. Kıyıdan en uzağa kim yüzüp korkmadan geri dönebilecek? Bu yarışlarda Anton her defasında Vincent'i geçer. Vincent büyüdükçe uzaya olan ilgisi artar, en büyük hayali bir astronot olmaktır. Ancak ailesi genetik yapısı yüzünden kimsenin onu işe almayacağını söyleyerek sürekli uyarır. Vincent ise bu sözlere kulak asmaz ve birkaç iş görüşmesine gider. Fakat ne yazık ki sonuç her seferinde aynı olur. Kimse onu işe almaz. Bir gün iki kardeş yine denize açılır. Ancak bu kez şaşırtıcı bir şey olur. Vincent, Anton'u yenmeyi başarır. Hatta Anton yorulup boğulma tehlikesi geçirince Vincent geri dönüp onu sahile taşır. Bu olay onların son yüzüşü olur çünkü o akşam Vincent hayallerinin peşinden gitmek için ailesinin evini terk eder. Zamanla Gattaca'da temizlikçi olarak iş bulur. Ofisleri temizlerken kimse görmediğinde bilgisayarlara bakar. Fırlatılan roketleri hayranlıkla izler. Günlük kimlik kontrolünde her seferinde aynı parmağın delindiğini fark eder ve makinelerden düşen küçük bir sensörü gizlice alır. Vincent hayal kurmaktan hiç vazgeçmez. Baş temizlikçi ise onun bu ısrarını alay konusu yapar. Evinde ise sürekli spor yapar. Bu da bedenine ağır gelir. Bir noktadan sonra ilerleyemeyeceğini anlayınca çareyi kara borsada arar. Orada ona gerçek Jerome tanıtılır. Jerome, üstün zekaya ve kusursuz bir genetiğe sahip eski bir yüzme şampiyonudur. Ancak bir trafik kazası sonrası felç kalmış ve tekerlekli sandalyeye mahkum olmuştur. Kaza yurt dışında olduğu için resmi kayıtlara geçmemiştir. Bu yüzden kimse Jerome'un artık geçersiz olduğunu bilmez. Vincent, Jerome'un kimliğini satın almak için aracılık yapan adama ve Jerome'a para öder. Böylece uzun ve zorlu bir dönüşüm süreci başlar. Önce göz rengini değiştirmek için lens kullanır, saçlarını kesip Jerome'un stiline uygun şekilde düzeltir. Artık kimlik fotoğrafları önemini yitirmiştir çünkü her şey D N A'ya bağlıdır. En büyük sorun boy farkıdır. Jerome, Vincent'tan uzundur. Bu yüzden Vincent, bacak kemiklerinin kırılıp uzatıldığı acı verici bir ameliyat geçirmek zorunda kalır. İyileşme sürecinde Jerome'un evine taşınır, böylece onun adresini de kullanmaya başlar. İlk günlerde sürekli ağrılar içinde olsa da Jerome'un imzasını öğrenir. Hatta diğer eliyle yazmayı bile dener. Jerome ise bu sırada torbalara idrar ve kan doldurarak Vincent'in testlerde kullanması için hazırlar. Bir gün Jerome, Vincent'a gümüş madalyasını gösterir ve benim seviyeme ulaşman için daha çok yolun var diyerek onu motive eder.
Nihayet Vincent'in büyük mülakat günü gelir. Yanına Jerome'un verdiği idrar torbasını alır ve teste girer. Ancak cihaz hata verir çünkü örnekte alkol çıkmıştır. Vincent, Jerome'un alkol bağımlılığı yüzünden öfkeden deliye döner. Birkaç torbayı art arda dener ve sonuncusunun temiz olduğunu görünce onu alıp mülakata girer. Ofiste doktor testi yapar ve makine Vincent'i Jerome olarak doğrular. Böylece geçerli olduğu onaylanır. Onu herhangi bir mülakata bile sokmazlar. Yalnızca yüksek I Q'su sayesinde hemen işe alınır. O andan itibaren Vincent her gün vücudunu baştan aşağı fırçalayarak saç, tırnak ya da deri kalıntısı bırakmamaya dikkat eder ve hepsini yakarak yok eder. Kıyafetlerini özel torbalarda saklar, böylece dışarıya en ufak bir iz sızmaz. İş yerinde ise masasına Jerome'un D N A örneklerini serpiştirir ve girişte kimlik kontrolünden geçebilmek için sahte parmak ucundaki kanı kullanır. Günümüzde Gattaca'da büyük bir panik yaşanır. Şirket yöneticisi bir klavyeyle öldürülmüştür. Vincent olay yerine bakarken gözüne dokunur ve fark etmeden bir kirpiği düşer. Polisler hemen gelir ve tüm D N A örneklerini toplar, aralarında Vincent'in kirpiği de vardır. Patron Irene'e polise yardımcı olmasını söyler. Görev iptal edilmez. Vincent hala uzaya gidecektir. Bu haberi Jerome'la paylaşınca ikisi dışarı çıkıp kutlama yapar. Bu sırada Irene gizlice Vincent'in çekmecesindeki tarağı alır ve üzerindeki saçı bir eşleştirme merkezine götürür. Testler Vincent'in genetik olarak kusursuz göründüğünü ortaya çıkarır. Gece sonunda Jerome o kadar sarhoş olur ki Vincent onu yatağa taşır. O sırada Jerome itiraf eder. Araba kazası aslında bir kaza değil, intihar girişimidir. Ertesi sabah polis laboratuvarında yapılan incelemede Gattaca'da bir geçersizin bulunduğu anlaşılır ve o kişi cinayetin baş şüphelisi olur. Vincent yakalanmamak için eskiden çaldığı sensörü Jerome'un göğsüne yerleştirir. Jerome tekerlekli sandalyeyi hızla çevirerek yirmi dakikalık kalp atışı kaydı alır. Vincent, Gattaca'daki koşu testinde bu kayıtla sensörü değiştirir. Bu sırada dedektifler kirpikten çıkan D N A'nın yıllar önce kaybolmuş bir temizlikçiye ait olduğunu bulur ve ofise gelip soru sorarlar. Vincent onları duyunca endişelenir. Kayıt süresi bitince gerçek kalp atışları görünür, nabzı çok yüksektir. Panikle soyunma odasına kaçar ve yere yığılır. Mesai bitiminde Irene, Vincent ile buluşur ve onun D N A sonuçlarını incelediğini itiraf eder. Aslında okuduğu Jerome'un genleridir. Irene onun kusursuzluğuna hayran kalır ama kendini değersiz hisseder. Laboratuvarda tasarlanmış olmasına rağmen kalp krizi riski taşıdığı için hiçbir zaman bir göreve kabul edilmeyecektir. Vincent onda hiçbir sorun görmediğini söyler. Irene saçından bir tel verip kusurlarını öğrenmesini ister ama Vincent teli yere atar ve rüzgar uçurdu diyerek reddeder. Kısa süre sonra Vincent bilgisayarda çalışırken tüm çalışanlara cinayet mahallinde bulunan kirpiğin sahibine ait profil gönderilir. Aranan kişi geçersizdir. Kimse Vincent'i tanımaz ama o yine de korkar. Eve dönünce Jerome'a baş şüpheli olduğunu söyler, panikle tüm kan ve örnek torbalarını atmaya kalkar.
Jerome onu durdurur ve kimse sana bakıp seni geçersiz sanmaz diyerek sakinleştirir. O gece Vincent şüphe çekmemek için rutinine devam eder. Jerome pencereden dışarı baktığında Irene'in Vincent'i almaya geldiğini görür. İkili piyano konserine gider. Konser sonunda piyanist eldivenini fırlatır. Vincent onun on iki parmağı olduğunu fark eder. Irene böylesine zor bir eserin ancak o ellerle çalınabileceğini açıklar. Bu sırada dedektifler çevredeki geçersizleri toplar ama sonuç çıkmaz. Sonunda Jerome'un evine gelirler ve kan örneği alırlar. Dedektif tekerlekli sandalyedeki birinin Gattaca'da çalışmasına şaşırınca Jerome öfkelenmiş gibi yapar, antrenmanda sakatlandım der. Dedektif daha fazla sorun çıkarmadan gider. Gattaca'da ise polis çöpleri toplar. Vincent ve Irene eve dönerken polis kontrolüne takılır. Vincent lenslerini çıkarır, tükürük testi yapılmasın diye sarhoş rolü yapar. Bunun yerine kan testi yapılır ama sahte parmak ucu cihazı yine işe yarar. Kontrolden sonra Irene, Vincent'e gösterecek bir şey olduğunu söyler. Arabayı kenara çeker, hızla gelen araçların arasından koşarak karşıya geçer. Lensleri olmadan göremeyen Vincent tereddüt etse de sonunda cesaretini toplayıp koşar ve şans eseri araçlardan kurtularak karşıya geçer. Irene, Vincent'i güneş panellerine götürür. Güneşin doğuşu muhteşem bir ışık oluşturur ama Vincent lensleri olmadan bunu bulanık görür. Çıkışta Irene onun gözlerindeki farklılığı fark eder, Vincent ise ışığın oyunu diyerek geçiştirir. Kısa süre sonra dedektifler ofis çöplerinde bulunan bir bardaktaki D N A'nın cinayet mahallindeki kirpikle aynı olduğunu bulur. Geçersizin şirkette gizlice çalıştığını ve yöneticiyi bu yüzden öldürdüğünü düşünürler. Kesin olmak için Gattaca'ya gelirler ve artık doğrudan damardan kan alınacağını açıklarlar. Sıra Vincent'e geldiğinde iğne acısı numarası yapar ve örneği gizlice Jerome'unkiyle değiştirir. Sonuçta eşleşme çıkmaz. O gece Vincent ve Irene ikinci randevuya çıkar. Dans ederken mutlulukları polisler tarafından bölünür. Vincent, Irene'le arka kapıdan kaçar. Bir polis peşlerine düşer ama Vincent onu döverek bayıltır. Irene dehşete kapılır fakat Vincent onu karanlık sokaklardan sürükleyerek uzaklaştırır. Polisler yerdeki arkadaşlarını bulunca aramaya başlar. Vincent ve Irene bir ara sokakta saklanırken dedektiflerden biri Vincent diye bağırır. Irene şaşkınlıkla Vincent kim diye sorar. Vincent cevap yerine onu öper. Kısa süre sonra ikisi Irene'in evindedir ve ilk kez birlikte olurlar. Sabah Vincent yastıkta bir saç teli bulur. Panikle sahile gidip kum ve taşlarla vücudunu temizler. Eve dönünce Irene ona bacaklarındaki izleri sorar, Vincent araba kazası diyerek yalan söyler. Bu sırada dedektifler Jerome'un profiliyle Vincent'in verilerini karşılaştırır ve daha fazla test yapılmasına karar verir.
Gattaca'ya dönüp Vincent'in klavyesinin tuşlarını alırlar. Irene konuşmayı duyar, Vincent'e hasta görünüyorsun, eve gitmelisin der. Vincent kodu anlar ve çıkar. Irene dedektiflere onun hastalandığı için gittiğini söyler. Fakat dedektif durmaz ve Irene'den onu Jerome'un evine götürmesini ister. O sırada Vincent, Jerome'u arayıp polis geliyor diye uyarır. Jerome da sandalyeyi bırakıp büyük bir çabayla bacaklarını sürükleyerek merdivenleri çıkmaya başlar. Jerome büyük bir çabayla sürünerek kapı zilinin yanına ulaşır ve tam zamanında Irene ile dedektifi içeri alır. Ardından kendini sandalyeye taşır, bacaklarını düzelterek normal görünür. İçeri girdiklerinde rolünü oynar ve Irene'den bir öpücük ister. Irene de yalanı sürdürmek için onu öper. Dedektif kan örneği alır, sonuç Jerome'la eşleşince sinirlenir. Tam Vincent'in gizlendiği kata inmeye hazırlanırken ortağından telefon gelir. Katil yakalanmıştır. Bunun üzerine çıkar. Vincent gizlendiği yerden çıktığında Irene onu Jerome'un yanında görür. Aynı isimle çağrıldıklarını fark eder ve hayal kırıklığıyla dışarı çıkar. Vincent peşinden gidip kimseyi öldürmediğine yemin eder. Ama Irene hala kararsızdır ve uzaklaşır. Polis merkezinde gerçek ortaya çıkar. Kurbanın gözünde bulunan tükürük örneği cinayeti aslında direktörün işlediğini kanıtlar. Yönetici Titan görevini iptal etmekle tehdit etmiş, direktör de hayalini gerçekleştirmek için onu öldürmüştür. Bir süre sonra Vincent masasındaki işine döner ama karşısında dedektifi bulur. O büyük sırrı açıklar. Aslında Vincent'in kardeşi Anton'dur. Yıllardır görüşmedikleri için birbirlerini tanımamışlardır. Ancak soruşturma boyunca Anton gerçeği anlamıştır. Anton Vincent'i sahtekarlıkla suçlar ve tutuklamak ister. İkili tartışır. Vincent kardeşine çocukken yaptıkları yüzme yarışını hatırlatır. Bunun üzerine Anton yeniden meydan okur. Gece iki kardeş sahile gider. Denize atlayıp yüzmeye başlarlar. Kıyı gözden kaybolur. Anton sınırlarını zorladıklarını söyler ama Vincent onu devam etmeye zorlar. Anton yorulup tükenmeye başlayınca Vincent sırrını açıklar. Ben hiç geri dönüş için güç saklamadım. Anton sonunda geri dönmek ister ama batmaya başlar. Vincent geri dönüp kardeşini kucaklar ve son gücünü harcayarak kardeşini ve kendini kıyıya taşır. Birkaç saat sonra Vincent, Irene'i ziyaret eder ve ona bir tutam saçını uzatır. Irene saçı fırlatır ve rüzgar uçurdu diyerek ona inandığını gösterir. O geceyi Irene'in evinde geçirirler. Bu aslında bir veda gecesidir çünkü ertesi gün Vincent bir yıllık uzay yolculuğuna çıkacaktır. Sabah Vincent evine döner. Laboratuvar naylonlarla kaplanmıştır. Jerome onun için yıllarca yetecek kadar örnek hazırladığını söyler ama bu, dönene kadar hayatta olmayacağı anlamına gelir. Nereye gideceğini soran Vincent'e sadece ben de bir yolculuğa çıkıyorum der. Sonra bir kart verip bunu ancak uzaya vardığında aç diye tembihler. Vincent son hazırlıklar için Gattaca'ya gider. Doktor yeni bir kural olduğunu, yeniden idrar örneği vermesi gerektiğini söyler. Yanında Jerome'un torbası olmadığı için panikler ve çaresizce kendi örneğini verir. Hayallerinin biteceğini düşünürken doktor gerçeği açıklar. Her şeyi başından beri bilmektedir.
Çünkü onun da bir geçersiz çocuğu vardır ve Vincent'in şansı hak ettiğine inanır. Makinedeki sonucu değiştirerek Vincent'i Jerome olarak onaylar. Ayrılırken de şunu ekler: "Hep yanlış elinle tuttuğundan anladım." O sırada Jerome evinde gümüş madalyasını alır ve yakma odasına girerek yaşamına son verir. Aynı anlarda Vincent roketin içine binmiş dünyadan ayrılmaktadır. Uzayda yeterince uzaklaştığında cebinden Jerome'un verdiği kartı çıkarır. İçinde ona ait bir saç vardır. Böylece Jerome da sembolik olarak uzaya gitmiş olur.